Merhaba, bugün sizlere hem çocukların hem de büyüklerin çok severek yediği Hindistan cevizli kurabiye tarifi veriyorum. Şimdi malzemelerimi tanıtacağım size. Kurabiyem için öncelikle yarım su bardağı toz şeker, iki su bardağı elenmiş un, toplamda bir su bardağı Hindistan cevizi kullanacağım. Ama bunun dörtte üçünü kurabiyenin içinde, dörtte birlik kısmını da kurabiyemi süslemek için kullanacağım. Bir adet yumurta oda sıcaklığında bekletilmiş ve yüz gram tereyağım yine oda sıcaklığında erimiş olmalı. Bir tatlı kaşığı da kabartma tozu kullanıyorum. Şimdi tüm malzemelerimi karıştıracağım. Tüm malzemelerimi ekledim. Karıştırmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi dörtte bir su bardağı Hindistan cevizimi bu şekilde kurabiyelerimi süslemek için ayırdım. Kurabiyelerimi şekil verip yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine dizeceğim. Bu aşamada fırınınızı yüz yetmiş derecede ayarlamanızı, ayarlamanızı öneririm. Evet, kurabiye hamurum hazır. Güzelce yoğurdum ve kıvama geldi. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar koparacağım ve Hindistan cevizine bulayıp fırın tepsime alacağım. Evet, ben kurabiyeme şekiller verdim ve Hindistan cevizine buladım. Şimdi fırına gitmeye hazırlar. Önceden yüz yetmiş dereceye ayarlamıştım, fırınımı ısıtmıştım. Şimdi yüz yetmiş derecede pişireceğim. Üzerleri çatlayana kadar pişirmeniz gerekiyor. Ama üzeri çatladıktan sonra da fırından hemen almıyoruz. Fırını kapatıp bir on dakika fırının içerisinde kendi ısısıyla dinlendiriyoruz. Sonra da çıkarıyoruz. Kurabiyelerimin üzerleri çatladı. Şimdi fırınımı kapatıp içinde on dakika dinlenmelerini bekleyeceğim. Kurabiyelerimi çıkardım. Gayet güzel pişti kurabiyeler. İstediğimiz kıvamda tam bu. Üzerleri çatlak ve hafif pembeleşmiş olması gerekiyor. Yaklaşık yirmi dakikada benim üzerleri çatlamıştı kurabiyelerimin. Sonra fırınımı kapattım. on dakika daha dinlendirdikten sonra fırından çıkardım. Şimdi servis tabağıma alabilirim. Kurabiyelerimi servis tabağıma aldım. Hepimize afiyet olsun.